Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala ali ve sahbihi ecmaîn. Ülkemizde gençler arasında deizmin yayıldığı konuşuluyor. Hatta özellikle İmam Hatipli gençler arasında bu oranın daha yüksek olduğu söyleniyor. Birileri deizm hızla yaygınlaşıyor derken birileri de ortada yapılmış net bir araştırma yok, böyle bir tehlike söz konusu değil diyor. Şahsen uzun yıllar önce bazı isimleri kastederek bunlar yeni nesli dinsiz yapacak demiş biri olarak ben deizmin yayıldığına inanıyorum. Belki deist olanlar kendini deist olarak tarif etmiyorlar. Sorulacak olan onlara Müslüman mısın dediğinde elhamdülillah Müslüman diyecekler ama bunu içinde oldukları durumu bilmediklerinden yapacaklar. Onları karşımıza alıp konuşsak ve birkaç soru sorsak deist olduklarını rahatlıkla anlarız. Söz konusu deizm olduğunda önce deizmin ne olduğunu bilmeliyiz. Ardından da bizim topraklarımızda ne oldu da deizmi konuşur hale geldik. Bir zamanlar hilafet merkezi olan bu ülkenin evlatları nasıl deizme yöneldi bunu anlamalıyız. Son olarak da buna nasıl önlem alacağımızı öğrenmeliyiz. Deizm, kainatın bir tanrı tarafından yaratıldığını kabul eden ama o tanrının yarattığı düzene müdahale hakkı olmadığını savunan inançtır. Deizmin tanrı anlayışındaki tanrı işini yapmış, kenara çekilmiştir. Adeta vazifesini yapmış, emekli olmuştur. Kainatı yönetmeye ne gücü, ne bilgisi, ne de hakkı vardır. Deizmin yeni ortaya çıkmış bir inanç değildir. İlk insandan bugüne var olan bir inançtır. Tarih boyunca bu fikir hep vardı ama adı konulmamıştı. Adem Aleyhisselam'ın oğlu Kabil Allah'a inanıyordu. Ama Allah'ın dünya sistemi üzerinde yarattığı insana bir kural koymasını kabul etmiyordu. Kabil Allah'ın sosyal hayatta koyduğu emre karşı geldi. Yoksa Allah'ın yaratıcı olduğunu inkar etmedi. Yunan felsefesiyle şekillenen ve insanlığın başına bela olan demokraside deizm ürünüdür. Siyasal denetimi dünya üzerinde kanun koyma, söz söyleme hakkını halka veren, bunu icra içinde halkın seçtiği temsilcileri atayan demokrasi deizmden başka bir şey değildir. Demokrasi der ki sen neye inanırsan inan ama dünyayı yöneten senin inancın değil insan olsun.
Masonların Tanrı için kullandığı kainatın ulu mimarı tanımı deizmin tanrısıdır. Adeta bir mühendis gibi makine yapıp iş hale getirmiş ve kenara çekilmiştir. Bu inancı Zerdüştlük'te, Yahudilik'te, Hristiyanlık'ta ve daha birçok dinde farklı şekillerde görürüz. Deizm, insanı Tanrı'nın yerine koyan bir inançtır. Deizme göre Tanrı kainatı yaratıp kenara çekildiği için kanun koymaz. Bunun için de vahiy yoktur. Vahiy olmayınca Tanrı yarattıklarına emredemeyince peygambere de gerek yoktur. Ortada yaratıcının emirleri olmayınca ilahi bir yasak ya da serbestlik de olmadığından sevap, günah, cennet, cehennem, ahiret, mahşer günü, yeniden diriliş, hesap da olmayacaktır. Deizmin ne olduğu hakkında bir fikir sahibi olduktan sonra biz bugün neden deizmi konuşmak zorunda kaldık? Deizmi hayatımıza kim soktu? Hatta imam hatiplerimizin içine kadar sokmayı kim başardı? Şimdi ona değinelim. Allah'a dair iyi kul olabilmenin yolunu öğrenmek için camilere, vakıflara, derneklere giden cemaatlerin dinledikleri, peygamber makamı olan vaaz kürsülerine çıkan sözlü hocalar, dini öğreneceğim diye İlahiyat Fakültesine giden öğrencilerin karşısına çıkan akademisyenler, televizyon ekranlarında İslam, Allah, peygamber, Kur'an-ı Kerim, hadis kelimelerini duyunca merakla izleyen halkın önündeki meşhur isimler. Hepsi benzer şeyleri söylüyorlar. Bize Kur'an yeter. İlk bakışta çok masum, çok anlamlı, çok güzel geliyor. Fakat söz uzayınca araya fark etmeden neler karışıyor neler. Bize Kur'an yeter, biz Kur'an'ı kendi aklımızla anlarız diyorlar ve ayetlerden Allah'ın muradı olmayan anlamlar çıkarıyorlar. Allah'ın emrettiğini değil, kendi akıllarının çıkarttığı manayı söylüyorlar. Ayetleri kendi görüşüne göre tıpkı bir Lego gibi şekilden şekile sokuyorlar. Ortaya koydukları fikir insanların aklına yatıp hoşuna gidecek şekilde olduğundan kabul görüyor. Böyle olunca da her geçen gün takipçilerinin sayısı artıyor. Önlerindeki kalabalığın çoğaldığını gören çığırtkanlar daha bir şevkle bağırıyor. Maalesef insanın tabiatının gereği nerede çoğunluk varsa azınlık o tarafa meylediyor. Alan razı, veren razı. Allah'ın rızası kimsenin umurunda değil.
Bize Kur'an yeter diye söze başlayınca bu sözü söyleyen tıpkı bir illüzyonist gibi peygamberi ortadan kaybediyor. Madem Kur'an bize indi ve biz anlayalım diye nazil oldu, öyleyse biz onu anlarız. O zaman peygambere ne gerek kaldı? Kur'an akıllara hitap eder. Onu herkes anlar. Oturun karşıma, ben size anlatayım. Ne Allah'ın vahyi ne peygamberin sözü. Kendini bilmez birkaç sihirbazın yorumu. Hokus pokus. Aradan peygamber dumanlar içinde sahneden kayboldu. Hepsi bu kadar mı? Elbette değil. Allah'ın vahiyden maksadı ortadan kalkmış peygamberin risaletinin önemi kalmamış. Kim dinler sahabeyi? Zaten bunlar deve çobanlığı yapan, puta tapan, şarap içip zina eden adamlardı. Unutun gitsin hepsini. Allah'ı, peygamberi, sahabeyi devre dışı bıraktıktan sonra artık istediklerini söylüyorlar. Bir dur diyen olmayınca da freni patlamış kamyon gibi önlerine ne çıkarsa ezip geçiyorlar. 1400 yıllık köklü bir ilim hazinesini çiğniyorlar. Ebu Hureyre, Buhari, İmam-ı Azam, İmam Maturidi, Rahimullah ve daha niceleri. Hepsini sağa sola savuruyorlar. Böyle olunca da biri çıkıyor, cin yok diyor, diğeri melek yok diyor. Biri çıkıyor, kabir azabı yok diyor, diğeri sonsuz cehennem yok diyor. Biri çıkıyor, Adem'in babası var diyor, diğeri evrim var diyor. Herkes kendince bir şey diyor. Nasılsa meydanı boşalttılar. Söz söylemeye yetkisi olan bir peygamber kalmadı ortada. Dini artık Allah değil, insan şekillendirir hale getirdiler. Tıpkı deizm gibi. Aradaki tek fark, deistler ben deistim diyor. Bunlar da ben Müslümanım diyor. Daha fazla detaya gerek yok. Fakat şunu bilmekte fayda var. Bu deizm belasından tek etkilenen İmam Hatip ve gençler değil. Daha doğrusu sadece gençler değil. Ülkemizdeki Müslümanların çoğu bu tehlikeyle karşı karşıya. Maalesef halkımızın az bir kısmı geleneğimize uyup ilmi alimden öğrenme gayretinde. Onların çoğu biraz önce bahsettiğim fikirdeki sözlü hocaları dinliyorlar. Geri kalansa ve dini öğrenme arzusu taşımıyor ya da televizyondan, sosyal medyadan din öğreniyor. Onların nasibine de çoğunlukla yanlış fikir sahibi olan sözde İslami bir branşın akademisyeni düşüyor. Adlarının başında ister hoca geçsin, ister tefsir, fıkıh, hadis profesörü. Hepsi bir kandırmaca. Onların tamamı deizmin abdestli misyonerleri.
İçlerinden kaçı bunu bilerek yapıyor? Kaçı kendi nefsine uyduğundan bilmeden deizm hesabına çalışıyor? Bunu ben bilemem. Kimsenin kalbini, niyetini okuyacak yeteneğe sahip değilim. Lakin bildiğim bir şey var ki onların konuştukları İslam'a ait değil. Ortaya koydukları fikirler İslam'ın malı değil. Ya İslam'la alakası olmayan Yahudi, Hristiyan, oryantalistlerin görüşleri ya da İslam içinden çıkmış ve yanlış olduğundan kabul görmemiş, akıllarını putlaştırmış Mutezile'nin dedikleri. Durum fazlasıyla tehlikeli ve her geçen gün daha da tehlikeli olur. Peki, öyleyse ne yapacağız? Kendimizi, ailemizi, dostlarımızı daha geniş baktığımızda İslam ümmetini bu tehlikeden nasıl koruyacağız? Aslında çözüm çok basit ve çok kolay. Özümüze, kökümüze, aslımıza döneceğiz. Bu dini bize getiren, risalet vazifesiyle gelip tebliğ yapan zatın eteklerine yapışacağız. Allah Resulü Aleyhisselam ne dediyse onu yapacağız. Onun vazifesinin dini tebliğ olduğunu, yasak koyma yetkisi olduğunu, dediklerinin kıyamete kadar geçerli olduğunu bileceğiz. Türlü kelime oyunları ile bize unutturulan ehl-i sünnet olma vasfını tekrar kazanacağız. Böylece 14 asırlık geleneğimize ve o gelenekten gelen bilgi birikim ile önümüze bakacağız. Karşımıza bir konu çıktığında hata yapma ihtimali yüksek, aklımıza değil kaynaklarımıza müracaat edeceğiz. Alemde rahmet olarak gelen Efendimiz Aleyhisselam'ın rehberliğinde yolumuzu kaybetmeyeceğiz. Allah'ın izni ve yardımıyla inşallah böyle korunacak, doğru bulacak, istikamet üzere yaşayacağız. Velhamdülillah Rabbil Alemin.